Evet sevgili dostlar. <clears throat> Yine arılığımıza geldik. Şu araya bir yere oturayım. Şuradan şöyle arılarımın içerisinde. Geçen sene Ağustos ayında e, başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Daha öncesi böyle bir şey yoktu tabii. Yine bir tanesi takmış durumda bana. Tam çünkü tam aralarına girdim. Evet. Şimdi e, burada beni istemiyorlar. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. <laughs> Sahibini tanımayan tek canlı. Arı. E, tabii öyle de olması gerekiyor. E, geçen sene Ağustos ayında yine arılıktayım. Burada değil arılığım. Başka bir arılıktayım. E, bir tane arı tulumun içerisine girmiş. Tam buradan göğsümden soktu. Soktu, neyse öldürdüm. Canım da çok yandı. Yani böyle gerçekten odun yemiş gibi oldum. Küçücük bir arı ama odun yemiş gibi oldum. <clears throat> Pardon. Aradan on dakika geçti. on dakikanın sonunda bir gariplik hissetmeye başladım. Parmaklarımın ucu, ellerimin, parmaklarımın ucu böyle sanki iğne batıyormuş gibi oldu eldivenin içerisinde. Sonra ayaklarımda başladı aynı sıkıntı. Derken yüzümde bir gariplik hissettim. Yüzümün şeklinin bozulduğunu hissettim. Dudaklarımın, üst dudağımın üste doğru düştüğünü hissettim. Sonra baktım gerçekten arabanın hemen aynasına gittim. Baktım gerçekten yüzüm balon gibi olmuş. Şişmiş. Yani zehirlenmişim. Tek bir arı beni zehirledi. Hemen olduğu gibi bıraktım her şeyi. Ellerime baktım. Ellerim de davul gibi olmuş, şişmiş. Hemen koşturdum ee, okula. Çocuklar falan da oradaydı. Dedim çok acil ambulans çağırın, ben zehirlendim. Ambulans çağırdık. Ambulans çağır, çağırdılar. Bu ara acayip bir karın ağrısı. Karın ağrısından ölüyorum. İki büklümüm böyle. Vücudum şişti artık. Her yerim şişmiş. Balon gibiyim. Ee, bulunduğumuz yer Denizli merkeze otuz yedi kilometre. Bir de tabii çok rampa dik bir yer olduğu için e, yirmi dakika oldu gelen yok, otuz dakika oldu gelen yok. Bu ara yalnız karın ağrısından ölüyorum. Tuvalete gidiyorum. Ee, bir tanesi buraya kondu. Tuvalete gidiyorum. Bir şey yok. Ama ya nasıl bir karın ağrısı, anlatılmaz bir karın, karın ağrısı. Öyle böyle değil.
İki büklüm oldum artık. Ambulans kırk altıncı dakikada geldi. Artık e, vücudumun ah şimdi soktu. Tam kaşımdan sokma olur mu ya? En güzeli böyle. Ee, bu ara kafamın iki yerinden bir de kaşımdan sizle konuşurken soktu. Ambulans kırk altıncı dakikada geldi. Ama e, tabii çocuklar da var orada. Kendi çocuklarım. Onlar bir taraftan üzülüyorlar. Arada bir gözümü açıyorum, onları görüyorum. Ya öyle böyle bir sıkıntı değil. Anlatılmaz yani gerçekten. Arı zehirlenmesi e, ciddi bir sıkıntı. Hele böyle e, kırda, bayırda herhangi bir yerde arı sokmasıyla karşı karşıya gelirseniz gerçekten işiniz zor. Yani ulaşımı zor bir yerde e, arı sokarsa işiniz gerçekten çok zor. Şimdi e, ambulans geldi hemen. Ambulans geldi. E, bana bir doz adrenalin yaptılar. E, arkasından karın ağrısı geçmedi. Sordular karın ağrın devam ediyor mu? Karın ağrım geçmedi. Yine bir doz daha yaptılar. Karın ağrım geçti. Yüzümün şişliği vesairesi yani yüzde elli indi. Ondan sonra hastaneye kaldırdılar tabii beni. Hastanede e, gerekli bakımlar yapıldı. Doktor sordu. Ne yapıyorsun işte e, nasıl soktu falan diye. Ben dedim böyle böyle benim kovanlarım var. Arıyla uğraşıyorum. E, dedi arı işini bırakacaksın. Ya nasıl olur doktor bey? Yani ya tedavi göreceksin, alerji tedavisi, ya da arı işini bırakacaksın. Ee, tamam dedim. Aradan birkaç gün sonra üniversite hastanesine gittim. Üniversite hastanesi bana dedi ki e, biz dedi sadece çocuklara karşı e, alerji tedavisi yapıyoruz. Büyüklere karşı yok. İzmir'de. İzmir'e yönlendirdiler. Ama dedi muhtemelen bu tedavi iki yıl, en az iki yıl, bilemedin üç yıl da biter. Şimdi alerji tedavisinde de yapılan şey şu: deri altına sulandırılmış çöz, e, çözeltili arı zehri enjekte ediyorlar. Uzun bir tedavi, masraflı bir tedavi. Kendi kendime araştırmaya girdim. Araştırma yapıyorum.
E, baktım yapılan uygulama dediğim gibi deri altına zehir ence-, enjekte edecekler. Yani işte haftada bir, iki günde bir, üç günde bir yapacaklar. Neyse bir çare ne olabilir, ne olabilir diye düşünürken tabii bu ara e, bilgiler de toplanıyor, topla, topluyorum bilgileri. E, arı zehrini bertaraf etmenin yolunu buldum. Arı zehrini bertaraf eden şey adrenalin e, ve soğuk. Yine kışın, geçen sene kışın e, Ekim, Kasım aylarında arıyla uğraşıyorum. Yanımda da e, yine bir arıcı abim var. E, kendimi koruyorum. Tulum aldım ondan sonra kendime. Yani o zaman yarım elbisem vardı, yarım tulum vardı. Komple tulum aldım. Tulumu e, giydim. Ya nasıl olduysa yine bir yerimden, ayağımdan mı soktu, elimden mi soktu, bir yerimden soktu. Yine vücudumda aynı tepkiler ortaya çıktı. Yine e, dedim abi böyle böyle ben yine herhalde şişiyor vücudum. E, ben gidiyorum dedim. Hemen eve gittim. O soğuk havada, soğuk havada, bakın bu çok önemli. E, böyle bir durumla karşılaştığınızda yapmanız gereken şeylerin başında geliyor bu. O soğuk havada duşa girdim. Evle e, arıyı kışlatmak için koyduğum yerin arası aşağı yukarı e, yarım saat falan. Yarım saatte hemen eve ulaştım. Tabii yine elim yüzüm şişmiş durumdaydı. E, şimdi zehirlendiğimdeki tepkiyi biliyorum. Nefesim daralmaya başlamıştı. kırk altıncı dakikanın sonunda e, nefes darlığı çekmeye, yani boğazım e, kapanmaya başlamıştı. Ben yirmi beş otuz dakikada eve ulaştım. Kışın. Du- duşa girdim. Bakın duşa girdim o kış günü. Üstümden tam bir saat soğuk su döktü. Her soğuk su döküşümde vücut kasıldı. Her döküşümde vücut kasıldı. Dolayısıyla bu ara adrenalin de üretti. Arı zehri ne yapıyor? Ee, damarları genişletiyor. Zehir vücuda, vücutta dolaşmaya, kanla birlikte kana karışıp dolaşmaya başladığında damarları genişletiyor. Ee, dolayısıyla vücutta bir şişlik meydana geliyor. Şimdi soğuk suyu döktükçe damarlar büzülmeye başladı. Döktükçe, döktükçe damarlar büzülmeye başladı. Bu ara kasılmamdan kaynaklı vücut adrenalin de üretiyor. Derken ee, şöyle rahat nefes aldığımı hissettim.
Sonra dedim ki tamam dedim, hani e, ambulans falan çağırmaya gerek yok. E, çocuklar da tedirgin oldu tabii. Eşim de tedirgin oldu. Ambulans çağırmaya gerek yok dedim. Tamam dedim, ben rahatladım. Herhangi bir sıkıntım kalmadı. Tabii bu ara elim yüzüm şiş. Ama zehirlendiğimdeki kadar değil. Onun yarısı kadar şiş. Gözlerim şişti. Gözümün hatta bir tanesi şişti. Ee, yani orası, o soğuk suyu dökünmem benim için bir eşikmiş. Ondan sonra artık kışın haftalık ben dört beş kere kendimi özellikle gidip arıya sokturdum. dört beş kere her hafta veyahut haftada iki kere de oldu bu. Kendimi sokturdum ve e, gerçekten arı zehirlenmesini bertaraf ettim. Yani kendi kendimi tedavi ettim. Öyle söyleyeyim size. E, doktorun dediğine uysaydım, İzmir'e gidip gelseydim bu iş iki yıl sürecekti. Çünkü azar azar, yedire yedire arı zehri enjekte edeceklerdi bana. E, uzun bir süreç bu. Ben kısa sürede kendi çabalarımla bu işi Allah'ın izniyle atlattım. Şükürler olsun. Şimdi şu anda geçen buraya arıları taşırken e, arının kovanlarının tepesini vidalamadım. Kapakları vidalamadım. Bir tanesi açıldı. altmış tane arı sardı kafamı. Hiçbir şey olmadı, şükürler olsun. Dediğim gibi arı zehri zaten şifa. Ha bir de şunu hatırlatayım, bu çok önemli. Arı soktuğunda sokulan yerde, şimdi mesela kaşımda çok hafif bir şey oldu benim, şişlik oldu. Soktuğunda sokulan bölgede kızarıklık ve şişlik olursa hiç korkmayın. Hiçbir sıkıntınız yok demektir. Şayet benim zehirlendiğimdeki gibi arı soktuğunda, mesela nereden soktu? Ayağınızdan, nereden soktu? Elinizden. Herhangi bir yerinizden soktuğunda vücudunuzun her yeri şişiyorsa işte bu zehirlenme belirtisidir. Zaman kaybetmeden e, bir sağlık kuruluşuna ulaşmanız gerekiyor. E, çünkü kalbi durdurabiliyor. Dediğim gibi arı zehrinin en büyük özelliğinden bir tanesi de damarları genişletmek. Damarlar genişlediği için kalbi durdurabiliyor. E, ondan ötesi e, nefes nefesinizi e, kesebiliyor. Şimdi bir tanesi yine e, beni şey yapıp duruyor, sokacak orada. Soksun, önemli değil. Dediğim gibi artık vücudum arı zehrine karşı panzehir üretti. E, altmış tane elli tane arı soksa hiç bana mısın demiyor vücudum. E, vücutta bu ara iltihap namına hiçbir şey kalmadı. E, bütün iltihapla ilgili geçen videomda da bahsetmiştim. Eklem romatizması vesaire rahatsızlıklarım vardı. Hepsini bertaraf ettim. Şükürler olsun.
Ee, yalnız ben doktor e, zehirlendiğimde doktora gittiğimde bana demişti arıcılığı bırakacaksın. Ben de bırakmamak için çareler ararken eczaneden şey aldım. E, tek kullanımlık e, zehirlenmeye, alerjiye karşı tek kullanımlık kastan yapılan bir iğne aldım. Şu an getirmeyi unuttum yanım, yanımda. Açıyorsun. Tek kullanımlık bir iğne. Aslında yurt dışında araştırdım. Yurt dışında yüzde evlerin yüzde altmışında bulunan bir iğne bu. Ee, sadece arı zehirlenmesinde değil. Mesela mantar zehirlenmesi oldu değil mi? Mantar zehirlenmesinde de yine vücut aynı tepkiyi veriyor. Vücudun her yeri şişiyor. Zehirlenmede bir daha söylüyorum, e, bölgesel şişlikler kesinlikle hiç önemli değil. Kızarıklıklar önemli değil. Vücudunuzun her yeri şiştiyse, dudaklarınız, gözleriniz, ayaklarınız, parmaklarınız, her yeriniz şiştiyse o zaman korkun. İşte o zaman zehirlendiniz demektir. Ee, tabii vücudun direncine göre bu size yirmi dakikayla e, kırk elli dakika arasında süre verebiliyor. Vücudunuzun bu direnciyle alakalı gerçekten. Ben kırk altıncı dakikada, bir daha söylüyorum, kırk altıncı dakikada ambulans geldi. Ambulans geldiğinde artık nefes darlığı, yani boğazımdan, boğazımın şişmesi, e, yumuşak doku kısmının iç kısımda yumuşak dokuların şişmesi sonucu nefes almam e, yüzde otuz e, azalmıştı. E, evet dostlar, e, umarım faydalı bilgiler vermişimdir. E, zehirlenmelerin <clears throat> bir daha söylüyorum, zehirlenmelerin tamamında soğuk çok önemli. Su, soğuk su. Mesela bir kırda, dağda, bayırdasınız. Ee, arı zehirlenme, zehirlenmesi sonucu vücudunuz şişmeye başladı. Her yeri şişmeye başladı. Bölgesel şişliği hiç kesinlikle kafanıza takmayın. Kızarıklığı kafanıza takmayın. Vücudunuzun her yeri şişmeye başladıysa kendinizi soğuk bir suyun içerisine atın. Yani sağlık kuruluşuna, herhangi bir sağlık kuruluşuna yetişinceye kadar ya da sağlık kuruluşu size gelinceye kadar kendinizi e, bir e, soğuk suyun içerisine atın. Ya da soğuk su dökün tepenizden sürekli. Ben e, öyle yaptım. E, gerçekten bu alerjimi de bu şekilde atlattım. E, bu şekilde alerjisi olanlar varsa, cesareti olanlar varsa e, benim yapmış olduğum uygulamayı yapabilirler. Ama e, siz yine de bir sağlık kuruluşuna yakın bir yerde bulunun. Ambulansa yakın bir yerde bulunun. Bu işin sonu gerçekten çok sıkıntılı e, durumlara evrilebilir e, diyorum. E, şimdi şu geçen hafta ayın sekizinde on gün öncesi geldiğimde e, meme başlangıcı vardı. Oraya geçeceğim. Onun kontrolünü yapacağım. E, Atmış olduğum videoda, geçen hafta atmış olduğum videoda bir arıcı arkadaşım sağ olsun bir yorum yapmış. Bu saatten sonra nasıl çiftleşecek, nasıl yavru olacak falan filan diye doğru söylemiş. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Şimdi ana sağ ise o memeyi tekrar yine kıracağım. Ee, üstlüklerdeki balların tamamını alacağım. Hala şu an arı ciddi şekilde çalışıyor. Ee, hala malzeme var buralarda. Ee, güzel mor kır çiçekleri var. Şu an yeni açmış. Yağmur yağdı üç beş gün önce. Yağmur sonucunda açan kır çiçekleri var. Ee, gerçekten güzel, verimli bir yer. Ee, bir de İstanbul'a Hüseyin abiye bal göndermiştim. Ee, çok güzel bir yorum yapmış ee, telefonuma. Ya bu e, Türkiye'nin dokuz on yerinden bal geldi. Bu balın tadı çok farklı. Ee, sanki böyle termal su kokusu var. Ne balı falan diye tekrar sordu bana. Ben de izah ettim kendisine. Gerçekten bulunduğum yörede arıcı olarak tekim. Benden başka arıcı yok. Bulunduğum yer e, kar suları var. Bütün her yerde kar suları var. Bitki örtüsü çok güzel. Şeyden çok uzak, şehirden çok uzak. E, rakım olarak e, güzel bir rakımdayım. bin üç yüz çok iyi bir rakım e, arıcılık için. Çünkü malzeme bitmiyor burada. Her an her şey çıkabiliyor. E, yani onun için balın aroması da çok farklı. on yerden bal geldiğini söylüyor. Benim balımın hiçbirisine benzemediğini söylüyor. Ee, gerçekten benim için sevindirici bir yorumdu. Ee, kendisine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, afiyet olsun diyorum.